Kıymetli misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha eğlenmeye yeni başladık. Gecemiz çok güzel geçecek. Genç şairimiz, kardeşimiz kendi yazdığı şiirini okuyacak. Kocaman bir alkış lütfen.
Bir ev var bu şehirde. Kapısı açık ama içi sessiz. Bir kadın var yüreğimde. Adını anmam, gözlerim söylemiş. Bir aşk yaşandı vaktiyle. Gündüz utandı, geceyle büyüdü. Bir sır vardı bu hikayede. Kimse görmedi, kimse görmedi. Bir yastık vardı, bölünmeden. Bir bakış vardı, dökülmeden. Sonra ne olduysa oldu birden. Sevda gitti, ben yerimde öldüm erkenden. Ben yandım da kimse bilmedi. Gözyaşım dökülmedi. Bir tabanca susturdu iki kalbi. Bir mezar kazıldı, çift başlı. Şimdi sokağımızda rüzgar eser. Her taşın altında bir fısıltı var. Bir elveda durur kucağımda. Ama söyleyemem. Canım yanar. Zaman geçer, suç kalır tende. Bazı sevdalar biter o cehennemde. Ben hala otururum evde. Gelen yok. Ama giden de dönmedi be. Şimdi tüm şehir uyurken bir tek ben ayaktayım bu gece. Bari, bari sen uyan Mamuş. Sen uyan.